Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine soru çözümle karşınızdayız. Öncelikle herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah Rabbim nasip eder diğer bayramda hep beraber akrabalarımızla, büyüklerimizle beraber bir Ramazan bayramı kutlamayı e, Rabbimize nasip eder. Dilerseniz e, sorularımıza başlayabiliriz. Arkadaşlar bugün e, size e, Milli Eğitim'in yine hazırlamış olduğu, Sivas'ın hazırlamış olduğu, daha doğrusu Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu örnek sorularla devam edeceğiz. Evet, birinci sorudan başlayalım dilerseniz. E, Taha'nın verdiği tanıma göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal yasayla ilgili değildir? Toplumsal yasalar toplumsal oluşum, gelişim, değişim konularıyla ilgili olan yasalardır. Bakalım. Cinsiyet eşitsizliği, evet toplumsal. İnsanların eğitim alması, evet toplumsal. Toplumun dini değerleri, evet toplumsal. D N A ve R N A yapısı. Arkadaşlar bu e, biyolojik yasayla ilgili olduğu için toplumsal değildir. Birinci sorumuz Denizli. İkiye gelelim arkadaşlar. Merve ve Göktuğ hangi iki seçeneği değiştirirlerse yanlışlık giderilmiş olur. Bu bölgede kaderle ilgili, bu bölgede kaza ile ilgili bilgiler var. Bakalım. Haziran'da L G S sınavı yapılacak. Arkadaşlar kısaca kader olmamış olaylar, yani gerçekleşmemiş, kaza ise gerçekleşmiş olaylardır. L G S sınavı daha yapılacak olduğu için bu kaderdir. Bu doğru. Geçen hafta ektiğim tohumlar bugün filizlendiler. Evet, filizlenmiş değil mi? Olay gerçekleşmiş, kaza olmuş. Bu da doğru. Bugün çok sevdiğim arkadaşımı gördüm. Olay gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu da kaza ama kader tarafına yazılmış. Demek ki bu yanlış. Çok istediğim kitabı nihayet aldım. Olay gerçekleşmiş. Bu da kaza. Yaz tatili için Ege'ye gitmeyi planlıyoruz. Daha planlıyorlar. Olay gerçekleşmemiş. Bu da kader. An itibariyle yağmur bekleniyor. Evet, daha yağmur yağmamış arkadaşlar. Bu da kaderle ilgili. Bu da yanlış tarafa yazılmış. Demek ki iki ile C yer değişecek. Cevabımız C şıkkı. Evet, üçüncü soruya geçelim. Buna göre Zeynep Azra'nın defterine yazdığı bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyor arkadaşlar. İnsanın özgürlüğü ve sorumluluğu ile ilgili çalışma hazırlayan Zeynep Azra, herkes kazandığı şeyler karşılığında rehin tutulmuştur. Yani sorumlu tutulmuştur. Bakalım hangisi bunlarla ilgili? Allah insanın sorumluluğunu gücüyle sınırlı tutmuştur. Evet, doğru. Din seçiminde özgür bırakılmışızdır. Doğru. İnsanlar seçimlerini külli iradeye uygun yaparlar. Yanlış arkadaşlar, külli değil cüz'i irade olacak. Her insan kendi, sadece kendi davranışlarından sorumludur. Doğrudur. Demek ki üç tane doğrumuz var arkadaşlar. dörde geldik. Ali amca sabah boya sandığını alır, işe gidip akşama kadar ayakkabı boyar. Arkadaşlar bu Ali amcanın verdiği emektir. Akşam kendisini bekleyen çocuklarına bir şeyler alır. Bu da nedir? Allah ona rızık vermiştir. O da çocuklarına bir şey almıştır. Rızık. Mutlu bir şekilde evine döner ve Allah'a şükreder. Önce çalışmış, sonra Allah'a şükretmiş. Tevekkül anlayışı. Ölümle ilgili bir şey yok. Evet. Beşinci soruya geldik arkadaşlar.
Ee, aşağıdakilerden, aşağıdaki davranışlardan hangisi yukarıdaki hadisle çelişir? Yani tam tersini bulacağız. Çelişir. Müslüman Müslümanın din kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşman eline vermez. Her kim Müslüman bir kardeşin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslüman ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. Evet arkadaşlar, şimdi çelişeni bulacağız. Manav Ahmet Bey'in ihtiyaç sahibine verilmek üzere elindeki en güzel ve taze meyveyi seçmesi. Evet, bu doğru arkadaşlar, çelişmez. Zeynep'in arkadaşı Ayşe'nin bir kusurunu sınıftaki arkadaşlarına anlatması. Evet arkadaşlar, bu çelişir. Bu doğru değil. Diğerlerine bakmaya gerek yok. altı. Yukarıda verilen ayet dinin birey üzerindeki etkilerinden dinin hangi yönünü vurgulamıştır? Evet. Ee, her nefis ölümü tadacaktır. Sizi imtihan olarak hayır ve şer ile deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. Bakalım arkadaşlar, kişiye toplum ile olan ilişkilere nelere dikkat etmesi gerektiği hususları, yani böyle bir bilgi yok. Kişiye ibadet esaslarını öğretmek, yani ibadet, namaz kıl, oruç tut, bunun gibi şeyler de yok. Kişiye iman esaslarını, yani Allah'a inanmak, meleklere, kitaplara, böyle bir şey de yok. Kişinin yaratılış gayesinin ne olduğunu gösterip hayatın amacını kavratmak. Evet arkadaşlar, yaratılış gayemiz e, dünyada ve ahirette Allah'ın dilediği gibi bir kul olmak. Yani zaten bu dünyaya biz ne için geliyoruz? İmtihan için geliyoruz. Cevabımız D şıkkı. Yedinci soruya geldik. Biraz uzun bir soru. E, Mehmet Bey esnaf komşusuna aşağıdaki hangi ayeti kerimeyi söylerse esnaf komşusu hatasını anlar. Bakalım ne demiş? Tüccar Mehmet Bey Allah katında zekatının makbul olması için sahip olduğu malların en iyisini seçer. Bunu gören esnaf komşusu, sen ahmak mısın? Neden en güzel mallarını veriyorsun? Şuradakiler de senin malların ama belli ki bunlara göre daha kötü. Bunlardan versene demiş. Evet arkadaşlar, burada e, isterseniz şıklardan devam edelim. Uzun uzun okumayalım. Ey iman edenler, gerek kazandıklarınızın ve gerekse sizin için yerden çıkardıklarınızın temizlerinden Allah yolunda harcayın. Kendinizin göz yummadan alamayacağınız adilerini vermeye yeltenmeyin diyor. Evet, cevabımız C şıkkı olacak. Yani kötülerinden vermeyeceğiz arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya geldik. Bu da uzun bir soru. Aşağıdaki aşağıdaki hangi ayet ile Allah Medyen halkını bu konularla ilgili uyarmıştır? Arkadaşlar burayı okuyacağız ama okumadan da bunun cevabını verebiliriz. Medyen halkı neden uyarılmıştı e, Hazreti Şuayb tarafından? Ölçüde ve tartıda hile yaptıkları için, değil mi? Evet, bakalım bu hangisinde var? Medyen'e de kardeşleri Şuayb'e gönderdik. Şuayb onlara, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Ölçeği ve tartıyı da eksik tutmayın demiştir. Hemen burada cevabımızı bulduk zaten arkadaşlar. Diğerini okumaya gerek yok.
Evet, dokuzuncu soruya geldik. Yukarıda anlatılan olay dinin temel gayesi düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisini korumaya yönelik olduğu söylenebilir? Bakalım. Dünyada ortaya çıkan hastalıklar ve musibetler ile birlikte bazı insanlar ortaya çıkar ve halkın hassasiyetine göre ortaya farklı düşünceler atabilir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bazı insanlar çıkıyor, kendi kafalarına göre din uyduruyorlar. Bu da zaten hepsini okumaya gerek yok. Dinin korunmasıyla ilgilidir. Evet, onuncu soruya geldik. Ee, aşağıdaki ayetlerden hangisi zekat ya da sadaka vermenin sağladığı bireysel faydalardan değildir diyor. Şüphesiz sadaka veren erkeklere sadaka veren kadınlar ve Allah'a güzel bir borç verenler var ya, onlara kat kat verdikleri ödenir. Ayrıca onlara çok değerli bir mükafat vardır. Evet, bireysel faydasından bahsediyor. Bu bireysel arkadaşlar. Sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Eğer onları gizleyerek fakirlere verirseniz sizin için daha iyidir. Sizin günahlarınızdan bir kısmını kapatır. Evet, bu da bireysel. Şüphesiz iman edip salih ameller işleyen, namazı dosdoğru kılan ve zekatı verenlerin mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaktır. Evet arkadaşlar, Rableri katında olduğu için, yani Rableri katındadır diyor. Onlara korku yoktur. Bu da bireysel faydası. Bakalım D şıkkında sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere. Arkadaşlar burada zekatı nereye vereceğimizden bahsetmiş. Zaten altta da Tevbe suresi altmışıncı ayette belirtiyor. Bu bireysel faydası değil. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bu dersimizde buraya kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.